Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün <laughs>
<laughs> İkisi de benden korkuyor.
Arkadaşlar gerçekten korkuyorum.
<laughs>
Cezaları gösterir misin lütfen?
Arkadaşlar çok güzel bir oyunla karşınızdayız. Nasıl başlayacaklarını bilemediler. Yaklaşık dördüncü, beşinci başlayışımız. <laughs> O yüzden kızdığım için onlara düzgün başlayın artık dediğim için güldüler birbirlerine bakıp.
Korkuyoruz.
Çok güzel bir oyunla karşınızdayız arkadaşlar. Yeni nesil isim şehir oyunu gibi düşünün bunu. Ama bak.
Pardon.
<laughs> Bak ben demeden gene bastı. Arkadaşlar çok güzel sorular soracağım. Sorduğum sorularda o harfle başlayan kelimeyi buldukları anda basacaklar tuşa. Ve birazdan duyacaksınız. Ses kimde patlarsa cezalarımız var. Cezamız ne? Tatlı cezamız da var. Dubai çikolatası var. Nar ekşisi var. Acı biber turşusu var arkadaşlar. Buram buram kokuyor.
Oo.
Soya sosumuz var. Ve en kötüsü de Başak açar mısın?
O ne? Ne o?
Aç.
Ne bu?
Ne o?
Urfa'dan gelen bir isot.
Oo.
Oo.
Yani tatlı ceza var.
Oo.
Cezalarımızı nasıl belirleyeceğiz arkadaşlar?
Oo.
Burada yazıyoruz. Şansına ne çıkarsa. Kim bilemezse ceza mı ödül mü?
Ben koklayınca gözümden yaş geldi.
Ya.
Yapma, yapma.
Artık duruma göre arkadaşlar. Şöyle size de göstereyim.
Kapatayım şöyle. Gösterme, göster.
Şahane bir biberle.
Buna basmak istiyorum da korkudan basamıyorum.
Şu an değil. Ben dediğimde başlayacaksınız.
Destek olalım birbirimize.
Size ilk sorumu sormam gerekiyor.
Evet.
Tamam mı?
Biz mi basacağız buna?
Ne yapacaksınız? Evet. Siz başlatacaksınız. Başlatın dediğimde başlatacaksınız.
Ha.
Ne yapmanız gerektiğini önce söylüyorum. İlk başta sizce futbolcu isimlerinden mi başlayalım, dondurma isimlerinden mi başlayalım?
Futbolcu isimlerinden başlayalım. Hatta şu anda herkes e, en sevdiği futbolcuyu yazsın yorumlara bakalım.
Aa, yazsınlar, mantıklı.
Yazsınlar. Arkadaşlar en sevdiğiniz futbolcuyu yorumlara yazın. Biz de başlayacağız. En sevdiklerimizden başlayarak biz de şey yaparız, tamam mı?
Tamam, tamam.
Tamam, o zaman süreyi. Bir dakika, kim başlıyor ilk?
Sen başla ya.
Taş kağıt kağıt makas yapalım.
Tamam.
Taş kağıt makas.
Hadi.
Tek mi?
Ha?
Tek mi üç mü?
Tek. Ha, sen başlıyorsun.
Ve Başak başlıyor. Evet, futbolcu isimlerinden başlıyoruz. Butona basabilirsiniz.
Hacı.
Arda Güler.
Ronaldo.
Emre Belözoğlu.
Messi.
Yabancı Türk fark etmiyor herhalde ha?
Fark etmez.
Hakan Çalhanoğlu. Hey, neredesin?
Gitti.
Allah şükürler olsun.
<laughs>
Hakan Çalhanoğlu nasıl yapacağım?
Ne bileyim
Baksana
Hacı ile
ya Hacı.
basılı.
başladım. Ben orada bulamadım futbolu.
Hacı'yı unuttum ben ya.
Yabancı Türk fark etmez.
Konuşmasaydım ya.
Çek bakalım. Ceza mı ödül mü?
Çekiyorum. Şey değil mi? Çikolata da mı gelebilir?
Gelebilir.
Çikolata.
Bakayım, hayır. Hayır, numara yapma, bakayım bakayım.
Çikolata. Bana güvenmiyor musunuz?
Hayır. Güvenmiyoruz tabii ki de.
Derya aç. Aç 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 aç.
Bakalım. Nar ekşisi.
Nar ekşisi.
Bak şimdi nasıl?
Ben yardım edeyim mi sana?
Evet. Çünkü az içebilir, yiyebilir. Lütfen. İstemiyoruz.
Arkadaşlar şöyle gösteriyorum hemen.
Bu arada nar ekşisini geri koyuyorum içine. Söyleyeyim size.
Öyle mi?
Evet.
Vallahi ben şöyle söyleyeyim. Nar ekşisi çok iyi midir?
İyi, yeter yeter.
Nar ekşisi çok böyle aman aman tek başına yenilecek bir şey değil. Ama pul biber varken de
Bence nar ekşisi gene fena değil de şuradaki soya sosu kime gelecek merak ediyorum.
Salatayı çok güzel de tek başına olunca
Tek başına.
ya benim dişlerim kamaştı.
çok kamaştırdı.
İkinci sorumuz geliyor. Çizgi film karakterlerini yapacaksınız.
Az önce ben başladım, şimdi sen başlıyorsun.
Başlayayım mı?
Evet, şimdi başlatabilirsin.
Hı hı.
Bugs Bunny.
Ee, Akın.
Daffy Duck.
Tweet'i.
Ee, <laughs> aklıma gelmiyor, aklıma gelmiyor.
Ne oldu? Gitti.
Gelmiyor, gelmedi ya. Aklıma gelmiyor ya.
Allah'ım çok şükür bismillah.
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Baktığınızda ilk çok kolay gibi geldi size değil mi oyun?
Evet.
Yemin ediyorum o anda.
Stres anında.
Rafadan Tayfa, Akın, Tayfa'nın geri kalan hiçbiri yok.
Aynen.
Öbürüne kim diyorum? Şişman vardı, neydi neydi?
Haydi haydi.
Hiçbiri gelmedi aklıma.
Biz bu oyunu ilk oynadığımızda Efe ile Emir ve Tubi ile oynadık ve gerçekten onlar kolay sandılar ama onlar da aynı sıkıntıyı yaşadılar.
Ya o stres anında yine mi ben çekiyorum?
Evet, çek bakalım.
<coughs> O da nasibini, o da tereyağında.
Emin misin, bu mu o mu?
Bu bu.
Aç bakalım. Bakalım bu neymiş arkadaş.
Dubai çikolatası.
Vallahi bakayım.
<laughs>
<laughs> Bakayım, göster.
Ya
Soya değil mi?
pul biber.
Yemin et.
Yemin ediyorum pul biber.
Evet Kardo, pul biberi alalım.
O neydi?
Turşu.
Aa,
O daha beter, inan bana. Evet Başak, turşuyu.
turşu mu?
Pul biber.
Ay şeyi, pul biberi.
Dökme.
Bakayım, az yok az yok.
Hı hı.
<laughs>
Seni çok etkilemeyebilir de bu Başak'ta çok büyük etki. Acı mı?
Yapma, yapma.
Biraz acı Kardo. Sadece Urfa'dan geldi o kadar.
<laughs> Ekmek getireyim mi?
Gözleri yaşardı. Afiyet olsun Kardom. Devam edelim.
Yapma. Benim bu oyunu kazanmam lazım.
Su yok değil mi?
Şimdi
Su yok mu?
Su yok. Su içmek yok arkadaşlar. Su getirmedim. Su içmek yok. Belki birazdan tatlı çıkar da yersin.
hazırım, söyle.
Aa.
Evet. Yeni kelimemiz geliyor. YouTuber'lar.
Enes Batur.
Ahmet Can Dündar.
Tubi.
Feride.
Hadi. Aa!
<laughs>
Başak Sedalı diye bir kanal var. Sen biliyor musun?
Ben düşünmüştüm.
Ama o ayıp olurdu. O ayıp olur.
Niye?
Ya bırak aklına gelmedi.
<laughs> Rüya Sedalı diye bir
<laughs> Ben mister Beast'i.
Ya E'yi arıyorum ben,
kanal daha vardı.
Efe var, Tubi var.
biliyor musun? E, e, Efe'yi arıyordum. E, E, E.
İyi de E basılmış.
Ama
Basılmış, onu fark
Enes dedin.
işte ben de az önce Hakan Çalhanoğlu'nda öyle oldum.
ettikten sonra gittim ben. E, E, E. Kaldım.
Böyle olmuyor arkadaşlar. Böyle çok kolay gözüküyor ama o an bir heyecanlanıyorsun.
Çek bakalım.
Kesin. Ben de bakayım ya.
Ne geldi?
Nar ekşisi.
Ne geldi? Nar ekşisi.
Allah'ım. Kına tutma her şeyi Geldi olsun. Al.
Evet.
Ben dökerim ama.
Tamam, ben, ben bana ver, bana ver, bana ver.
Başa acı gelsin diye bekliyorum yemin ederim. Bak az koyma.
Az koy, az koy, az koy.
Hayır az koyma.
Koyar mıyım hiç?
Hayır çekme kaşığı sakın. Sakın.
Tamam, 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 tamam.
Sakın.
Halım yok.
Derya dur da bak çok
Tamam.
Tamam yeter, çok oldu.
stres var.
Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şifa olsun. Yarası.
Afiyet olsun.
Nasıl?
Çok da kötü değil.
Değil.
Kendine gel. Çok kötü değil.
<laughs>
<laughs> Kendine gel. Normal gayet. Evet. Yeni sorumuz dondurma isimleri.
Sen.
Başlatın. Gönder gelsin.
Başla. Ben mi?
Sen.
Max.
Magnum diyecektim ben. Ee, Cornetto ama C ile başlıyorum.
Nasıl C ile başlıyor ya?
C ile başlıyor korn. <laughs>
Ah!
Ya sen niye savaşıyorsun ki? Cornetto'yu neyle yazıyoruz biz? Sanki Türk markası. Allah Allah.
Gel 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 seç.
Gel buraya gel. Seçtir.
Ya hiç bile aklıma gelmedi
Ay dur.
Gel.
ya.
Bir de diyor ki nasıl Cornetto C ile?
Gelmedi ya.
Çek. Allah'ım ne olur soya sosu gelsin.
Dubai çikolatası.
Yalan söyleme, vazgeçmiyor da.
<laughs> Hiç de gelmiyor ya. Hiç de gelmiyor ya.
Yazmamış hafta getir.
<laughs> Vay, soya sosu.
Yazmadın mı Dubai çikolatası? <laughs>
Yazdım. <laughs> Onu öyle göstermelik koymadım size. Evet.
Soya sosu çok tuzludur.
Tam ondan çok koyma. Gerçekten midesi perişan olur ha.
Ay. Isot yesem iki kaşık.
Kardeşime dayanamıyorum şimdi.
Ben elin kızıyım diye.
Oo, çok tuzlu bu.
Duman çıkıyor.
<laughs>
Önce nar ekşisi, sonra isot, sonra bu çok değişik oldu.
Cornetto'yu düşün, yaptığın bedelini ödediğini fark edersin belki.
Şey falan var mı içinde hani karışık? <laughs>
<laughs> Combo yapacağım. Evet, şimdi yenisi geliyor. Gençler, şehir isimleri.
Bende mi sıra? Bende mi sıra?
Ben, ben de.
Başak'ta sıra.
Ha.
Başak başlattı. Şehir.
Ben başlattım.
İstanbul.
Eskişehir.
Mardin.
Denizli.
Burada, burada.
<laughs> Samsun.
Burada. Gülme, devam et.
Tokat.
Ordu.
Aa, hayır.
Ha, oldu. Hayır oldu.
Çaldıktan sonra.
<laughs> Onda çaldı,
Çaldıktan sonra.
Çaldıktan sonra.
onda çaldı.
Karda çaldı.
Bak kayda bak, kayda bak.
Hayır, karda çaldı.
Kayda bak Allah aşkına.
Ya kayda bak deme, çaldıktan sonra yaptım.
Çaldıktan sonra söyledim.
Mızıkma ya.
Ya ama
Sen benim Burdur'la Bursa'yı karıştırmamla dalga geçtiğin için.
ben ben VAR'a gitmek istiyorum ya.
Burada.
Vara vara gidemezsin. İki kişiyiz burada ya. İki kişiyiz.
Çek.
Çek.
Yine bak ben bunu yiyorum, sizi bozmuyorum ama sonra izleyeceğim o videoyu. Gerçekten haksızlık yaptınız bana.
Haksızlık yapmadıysan yaz.
Dubai çikolatası.
Yalan söyle. <laughs> Ne ya? Eyvah. Eyvah eyvah.
Ne zaman bitiyor bu yarışma ya?
Soya sosunu ver. Ver soya sosunu.
Ay içim kadar
Burada dedi o kaybetmiyor, ben kaybediyorum.
Bir de bir de diyor ki Var'a gitmek istiyorum. Gene Dubai geldi bana. Üstüne dökme.
Burada dedi, burada.
Üstüne dökme, dikkat et.
Ama burada
Herkese merhaba arkadaşlar. Buradadan selamlar.
<laughs> İki şehri bile.
Oo, daha koy bir kaşık daha ver ha.
Oo, biraz daha verseydin.
şöyle getireceğim belki.
Sushi getir, sushi.
<laughs> Evet, yeniye geldik.
Çok eğleniyorum gerçekten.
Ev eşyası isimleri.
Ben de mi?
Evet, şimdi sen başlıyorsun.
Masa.
M'yi bulacak.
Buzdolabı.
Çamaşır makinesi.
Sandalye.
Hızlanın.
Ta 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 tel.
Kitlendi kız. Kıza bir şey oldu. <laughs>
Ay nerede? Tel tel
Tel tel tel tel ne ya? Desene telefon kısalttım da yani. Bir şey de uydur.
Vallahi burada bir dalga geçiyor.
Başak'ta sıra.
Hazırım ya. Bana Dubai çikolatası gelecek.
Evet.
Vallahi öyle gelir herkesin. Turşu geldi.
Yemin et.
Aa, acı biber turşusu.
Yemin et bakayım ne oldu? Niye dondun? Dondu.
Derya bunu yapma ya.
Hayır. Ya bak sana bir şey değil mi? Kokusuna bak ya, kokusuna.
Bu son soru muydu?
Bak bir kokusuna bak.
Oo.
Bakayım.
Karda çok güzel kokuyor ya.
Ya Derya.
Oo.
Haydi. Hangisinden? Şu şeyden, şu tombiklerden ye.
Hangisinden? Tombiklerden ye.
Daha mı az acı?
Tamam sus.
Doğru söyle.
Ha evet.
Sus, tombiklerden ye.
Tombiklerden ye.
Aradan ay
Konuşma.
Heh, tamam.
bir şey söyleyeceğim.
Aldın.
Yana da ye.
Şunu yiyeyim mi? Şu daha küçük görünüyor.
Pıncıklama hadi ye. <laughs>
Kadar küçük.
Hayır ya, gitti küçüğü aldı ama ya.
Küçüğü alma be. Olmaz ama bize aa, aa, şey oldu
Ama bir şey söyleyeceğim. <laughs>
Bu iki kaşık soya sosu yedi çocuk.
bize yani. <laughs> Soya sosu yedin.
Ye.
Ye. Yanına bir tavuk döner söyle.
Sıkma suyunu. Onu da.
Tavuk döner söyle. <laughs> Zurna dürüm.
<laughs> Hatay döner isteyeceğim sana hadi.
Dönerle falan. Çok mu acı? Doğru söyle.
Çok tatlı acı.
Hafif bir acı mı?
Tabii canım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ye.
Ye.
<laughs>
<laughs>
Şimdi gözleri yaşaracak arkadaşlar. Hep beraber seyredelim. Bakın. Gong çaldığımda gözleri yaşarmış. <laughs>
Güzel mi?
Güzel mi?
Bizim buradaki turşucu çok güzel yapar. Acı yapar.
Bir gün ben de yiyeceğim.
Kızım. <laughs> Bir şey oldu. Başak'a bir şey oldu oğlum.
Değil mi?
Tam videoyu mu bitirsek ne yapsak?
Bitirelim mi?
Ha?
Bitti mi? Sorular bitti mi?
Videoyu yok Kardo bitiremem o zaman su içecek hemen. <laughs>
<laughs> Sorular bitti mi?
İyiyim.
Yok ben yeni soru bulurum sen
İyiyim.
Allah aşkına Dubai çikolatasını sakladın mı kendin?
merak etme.
<laughs>
Tam son şansı veriyorum size. Dubai çikolatası için bakalım kim yiyecek ona.
Hadi.
Söylüyorum.
Hadi.
Ünlü isimleri.
Ünlü isimlere.
Serdar Ortaç.
Burak Özçivit.
Tarkan.
Fahriye Evcen.
Demet Akalın.
Ee, Paris Hilton.
Orhan Gencebay.
Riye. <laughs>
<laughs>
Bir dakika ya. Paris Hilton nereden geldi aklıma?
Gel buraya. Bak sana Dubai için şans verdim. Gel.
Ben bir şey söyleyeceğim. Cama çıkıp biraz da he diye bağırabilir miyim?
Hayır, su içemezsin. Dubai için son şans. Ben biliyorum hangisi Dubai.
Ee, şimdi bir mantık yürüteceğim.
Aldın. Bak bu Dubai'ydi.
Ciddi misin?
Eminim. Aç bakalım.
Ciddi misin? Pul biber.
Bakalım.
Ya aslında ne, ne yaptım biliyor musun? Hiç açılmamış olanı böyle şey yaptım.
Kardı buydu işte. <laughs> Buydu, ben de onu fark ettim. Ama Dubai bakın arkadaşlar var.
Ben bir şey söyleyeceğim. Benim dilimin salatası yok normal mi?
Sen bir tane Dubai. Tamam, bir tane Dubai al sen ya.
Bir tane at Dubai'ye.
Hadi. Sana sana değil ha. Bak böyle.
Bana mı?
<laughs> Bak böyle açlar gibi sana vermeyeceğim. Senin ne çıktı?
Bana mı?
Hı.
Boş.
Yalan <laughs> söyleme.
Çok yandım arkadaşlar. Bunun bir bedeli olarak.
Daha da koy, daha bir şey getir. Tahta kaşık, yemek kaşığı getir.
<laughs>
<laughs> Çorba işi kasesi getireceğim. Al al hepsini al lütfen.
Ver hemen bir tane çikolatayı da tepe ağzına.
Gel.
Yazık. <laughs>
<laughs> Gel. Gel.
Hmm.
Soya sosunu aldım.
O yanarken sen videoyu bitirebilirsin.
Hmm.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Can'a kışkırtma yapacaktım. Gerek kalmadı galiba. <laughs> Ama yok, yine de yapacağım. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.